Get high, buzz and rush when I'm plugged in you. I connect when I flush, you get low, wonder what to do.
Günü aktiviteyle doldurmak lazım. İlk aktivitem okçuluk. Buraya sıfır mı koyman lazım? Buraya değmesi mi lazım?
Tabii tabii. Böyle bu şekilde değecek. Yayı girip hedefe fırlatıyorsun.
Bunun amacı ne? Ne için bu spor yapılıyor?
Yani bir eğlence şey.
Eğlence amaçlı.
Evet. Biraz da spor yani.
Belki şöyle dik durmak, hani biraz kendini açması insanın falan.
Evet, evet. Evet, evet.
When you see me, I fell away when you look through me. I'm testing white noise, you know just what I want, so please.
Oo, süper. Evet.
12 değilse de idare eder.
İdare eder. Hakikaten idare eder. Evet Fahri Bey.
Evet.
Güzel bir deneyimdi.
Evet.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Trap atışına.
Trap'a gidiyoruz. Trap atışına.
Evet.
Nerede?
Bu güzergahı takip ediyoruz.
Yardım edeyim ister misin? Yok. Şu ne?
Trap tabağını fırlattığımız aletimiz.
Trap tabakları nerede?
Burada çıkartıyorum onları.
Özel bir tabak mı yoksa bizim yemek tabaklarından mı?
<laughs> Özel ayrı bir tabak. Böyle bir şey.
Ve bunlar neden? Seramikten yapılmış toprak.
Topraktan, toprak.
Trap atışları için.
Evet.
Burası özellikle güvenlikli bir alan. Onun için burada yapılıyor.
Tabii tabii tabii. Özellikle güvenlik yani. Önümüz açık böyle hiçbir kazaya şeye bir sebebiyet vermemek için güvenli bir yer. Trap atışı yaptığımız yer güvenlidir.
Ben bunu hiç yapmadım daha önce ama bence çok rahatlatıcı bir şeydir bu.
Tabii tabii. Bir de atıp da vurarsanız.
Ama şu yani şimdi ben biraz korktum. Küçücük bir tabak. Şunu atıp da vurma olasılığı düşük gibi geldi bana. Deneyeceğiz.
Şimdi bir deneyelim.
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 Buyur.
Fahri, benim tüfekle ilgili bilgim çok kısıtlı. Bir işte gez, göz, arpacık biliyorum askerden.
Evet.
Başka bir şey bilmiyorum.
Bunda sadece Fatih Bey arpacık var. Yani bu kuş avlarına kullanılan bir tüfek.
Evet. Geri tepme olasılığı var mı bunun?
Geri tepme olasılığı var. Hafif var ama onu da tutuşunuza bağlı. Buradan kabzeden tutuyorsunuz. Eliniz de buradan. Tutuş haliniz böyle. Arpacıya bakıyorsunuz.
Evet.
Trap tabağını fırlattıktan sonra trap tabağını takip edip tetiğe çekiyorsunuz. Çekiyorsunuz.
Ve bu herhalde özellikle uçan hayvan avcıları için iyi bir egzersiz.
Evet, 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 evet. Mesela yel avı, bıldırcın avı, tahtalı avı. Bunlar çok güzel yapılır bu tüfeklerle.
Ama ben avcı değilim. Avcılık da sevmem ama bunu sevdim şu anda.
Evet.
Yani egzersiz olarak sevdim.
Evet. Duruşunuz şöyle. Ayağınızın sol ayağını.
Sol ayak önde.
Sol ayak önde. Eğer sol elinizle atıyorsanız sağ ayağınız önde. Mesela
Yok, sağ elimle atacağım abi.
şu şekilde olmalı lazım. Gayet rahat, gayet dik. Tutuşunuz böyle dik olacak. Omzunuza iyice yaslayacaksınız ki boşluk bırakırsanız ağrıtır. Kolunuza çarpar, ağrıtır. Böyle sabitleyip hedefe bakıp tetiği çekip vuruyorsunuz.
12 numara saçma fişek.
Evet.
Gene de bir canlıya gelirse çok zarar verebilir.
Verebilir tabii.
Özellikle yakından gelirse.
Evet. Evet. Şöyle tutun siz.
Denedim defalarca. Zevkli olmasına çok zevkli. Bütün güvenlik önlemleri alınmış, alabildiğine atış yapıyorum. Sonuç hep fiyasko. Hepsi karavana.
What's the price of love got to do with love? What's the price of love got to do with much? All I know is what I'm told. What's the price of love got to do with love? What's the price of love got to do with much? All I know is what I'm sold.
At gezisinde de pek şanslı değilim. Fahri'nin atı fazla sorun çıkartmıyor da benimki biraz huysuz bugün. Bu atın hiç gitmeye niyeti yok gördüğünüz gibi.
Hayır, köpük ne yaptın?
Bağlı köyündeki İlyada Otel'in köpek çiftliğinde daha çok av köpekleri var. Yavrular da erginler de muhteşem.
You know how to get me so low. My heart had a crash and
Kaç köpek var sizin çiftlikte?
67 tane efendim.
O kadar fazla.
Evet.
Bunlar ne zaman doğdular?
Onlar 2 haftalık efendim.
O kadar güzel ya. Kaç kardeşler?
Sayamadım efendim şu an. Ben de sayamadım.
Sayamıyor musun? Daha anneleri çok bırakmıyor. Şurada in yapmışlar değil mi kendilerine bir tane?
Evet, yer yapmışlar oraya kendilerine.
Sen köpeklerden mi sorumlusun?
Evet, bakıcısıyım ben.
Seviyor musun hem de çok köpek?
Çok seviyorum efendim.
Buralısın değil mi?
Buralıyım.
Güzel hava, eşsiz doğa şehirlileri çoktan cezbetmiş. Kimi emekli olmuş, kimi iş kurmuş, şanslı olan azınlık Kaz Dağları'nda bir durak oluşturmuş. Önder Bey, burada böyle köpeklerle, atlarla, oklarla harika bir gün geçirdik. Sizin hayatınız böyle geçiyor ama burada değil mi?
Öyle öyle. Ben İstanbullu olmama rağmen 85 yılından beri aşağı yukarı bir ayağımız Kaz Dağı'nda, bir ayağımız İstanbul'da. Tabii evim hala İstanbul'da. İstanbul'da oturuyorum. Ailem orada. Ama ömrümün 85 yılından beri yarısı burada geçti diyebilirim. Tabii o açıdan çok şanslıyım.
Herhalde hiç bırakamazsınız burayı.
Böyle bir doğayı bırakmak hakikaten çok zor. Bir de İstanbul'da doğmuş büyümüş bir insan olarak İstanbul'dan sonra burayı bulduğunuz zaman hakikaten hani dünyadaki ya da yeryüzündeki cennet bu mu diye kendi kendinize soruyorsunuz. Bazen o dinginlik, buranın sakinliği, şehirli bir insan olduğumuz için bazen bize ya ne işin var burada der gibi kendi kendimize soru da sorduruyor ama eninde sonunda her ikisini de yaşamak çok büyük zevk. Yani şehirde oturup aynı zamanda burada çalışmak, her ikisini bir anda yaşamak kadar güzel bir şey yok. O açıdan kendimi çok şanslı hissediyorum.
Kesinlikle çok şanslısınız. Şimdi bir arkadaşımla geçen gün konuşuyorduk. İşte şehir isterim dedi, otobüs olsun, tiyatro olsun, opera olsun, müzikal olsun, konser olsun. Ya düşündük sonra dedim ki kaç zamandır gitmiyorsun bunların hiçbirine? Yıllar olmuş. Çünkü o şehrin koşturmacası. Halbuki burada böyle bir zorunluluğunuz da yok. Yok zaten.
Yok.
Ne varsa o.
Doğru söylüyorsunuz. Hatta ben o arkadaşınızla bu konuyu tartışmak da isterdim. Neden biliyor musunuz? Emin olun ki ben ondan daha fazla sosyal etkinliklere katılıyorum. Çünkü İstanbul'a belli bir zamanda gittiğiniz zaman en azından bir hafta 10 günlük bir programınız oluyor. Orada işte nerede ne konser var, hangi film var, Ne tiyatro var. Ben eminim ki o arkadaşınızdan daha fazla faydalanıyorumdur. Yani burada yaşayarak onun değerini çok daha iyi anlıyorsunuz. Yanında olduğunuz biliyorsunuz, değerin birçoğunu görmezsiniz, önünden geçersiniz. Ama burada onun hayalini kuruyorsunuz. Burada onun hayalini kurup gittiğiniz zaman o sizin için zaman ayrılması mecbur bir şey oluyor.
%100 size katılıyorum. 3 günlük Paris'e gidip 10 tane şey görüp geliyoruz. Onun gibi bir şey.
Aynı.
Parislilere de sorsak onlar da bir yere gitmiyorlardı.
Aynı şey.
Peki sizce Önder Bey 10 yıllık Kaz Dağlı olarak, 20 yıllık Kaz Dağlı ama yarı zamanlı olduğu için 10 yıl diyorum.
Evet, evet, evet.
Buranın en vazgeçilmez şeyleri nedir?
Şimdi Kaz Dağı dendiğinde tabii biliyorsunuz dünyada oksijen açısından, oksijen yoğunluğu açısından İsviçre Alplerinden sonra Kaz Dağları ikinci. Tabii temiz havası çok çok önemli. Kaz Dağı'nın suyu, İlyada'nın, Homeros'un İlyada'sına gittiğiniz zaman orada bile Bin Pınarlı İda diye geçer.
Bu kadar aktivite yeter. Günün geri kalanını köylere ve köylülere ayırdım. Bağlı halkıyla sohbet ederek işe başladım.
Havalar güzelleşti, artık dışarıda oturuluyor değil mi?
Oturuyorum ben, ayaz oluyorum da.
Öyle mi?
Ya.
Özellikle sabahlar, akşamlar.
Akşamları sabah bazı yavuz oluyor, bazı ayaz oluyor. Gari yaz geldi ne kadar ne olsa.
Buranın iklimi çok güzel değil mi?
Güzel.
Biz her geldiğimizde çok seviyoruz. Siz tabii yaşayınca anlamıyorsunuzdur.
He. Yavuzdur bizim köyümüz, Yavuz'dur.
Yavuz çok köyünüz.
Çok Yavuz.
<laughs> Ne örüyorsunuz?
Bu benim işi oluyor. Poğaça olacak. Söz bohçası. Gelinine götüreceğim. Oğlum için.
Öyle mi?
Hı hı.
Söz kestiniz mi?
Hayır be, daha küçük. Ortaokula gidiyor da. Ölüyorum ona. <laughs> Evet, hazırlık yapıyoruz.
Şimdiden hazırlık mı yapıyorsunuz?
Cumhurbaşkanı olacağım ben.
Hadi canım.
Bana söyle. Öğretmen de biliyor. Say.
Cumhurbaşkanı olacağız.
Ha. Herkes biliyor okuldaki. İkiye giderken başbakandım. Şimdi Cumhurbaşkanı oldum.
Allah seneye ne olacaksın?
Seneye Cumhurbaşkanından büyük varsa o olacak.
<laughs> Yoksa.
Olsun. O.
İnşallah olursun, ben de hatırlarım, çok gurur duyarım. Derim ki.
O yattan bana.
Ha?
O yat.
Tamam, atacağım söz. Sana atacağım oyumu. Hakan Yıldız değil mi?
Hakan Yılmaz.
Yılmaz. Hiç hiç unutmam. Hakan Yılmaz.
Tamam.
Tamam. Teşekkür ederim. Çok memnun oldum Hakan Yılmaz.
Memnun oldum.
Görmediğim köy kalmasın diye düşünüyorum. Ama nerede? Akçakoyun köyündeki Roman mahallesinin metnini duymuştum ama orayı kaçırmam.
Ege'nin birçok yerinde olduğu gibi Romanlar ve diğer halk iç içe yaşıyor burada da. Ayrı gayrı yok. Birbirimizden kız alıp veririz de diyorlar. Birlikte eğlenip birlikte yaşamayı beceriyorlar.
Sizin mahalleye geldik, sizi çekmeye geldik.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
İyi, sizi sormalı.
Gayet iyi. Çok güler yüzlü gördüm sizi.
Ben öyleyim, her zaman öyleyim.
Öyle mi?
Evet, işimiz gereği de öyle. Esnaflar devamlı gülmesi gerek. Bizim de esnaf oğlumuz var.
Ne işle meşgul?
Eşim kemancı, oğlum var kemancı. Onlara bir iş geldiğinde mecbur onu almadığı zaman biz çıkıp konuşabiliyoruz. İşte.
Ne güzel.
Evet.
Nerede çalabiliyorlar?
Düğün çıktığında bir köyde mesela ünlediklerinde geliyorlar, tutuyorlar, gidiyorlar.
Şarkılarla, türkülerle eğlence devam etti. Bu kadar hareket etmeme rağmen hava ayaza çekti. Çözümü kolay.
Ben de üşüdüm. İyi oldu bu.
Ben de üşüdüm. Ha, zeytin havası oldu bu iş.
Zeytin havası mı denir buna?
Ha, zeytin havası.
Akşam oldu mu biraz ayaz çıkıyor değil mi?
Soğuk oluyor. Soğuk oluyor.
Çok iyi oldu bu ateş.
Çok iyi oldu.
Eğlence arası.
Tabii.
Açlıktan gözüm dönüyor. Bir aile işletmesinden bahsetmişlerdi. Alabalık lokantasıymış. Zeytinyağlılar da yaparlarmış.
Sizin balıklar dereden değil mi?
Ha, dereden.
Dereden havuza koyuyorsunuz.
Evet, evet.
Havuzdan da müşterilere yapıyorsunuz.
Havuzdan da alıyoruz, pişiriyoruz.
Kızarıyor şimdi.
<laughs> Evet, şimdi kızarıyor. Servis yapıyoruz buradan.
Şurada bir de hamur görüyorum. O
Burada da isteyene köy hamuru yapıyoruz.
Ben alayım bir tane bundan.
Tabii buyurun. Afiyet olsun.
Sıcak sıcak hem de.
Evet, sıcak sıcak, taze taze yapıyoruz.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Siz bu köylüsünüz.
Biz Kalkımlıyız. Burayı bu sene yeni aldık. Yeni başladık çalıştırma.
Çok da güzel köy ama. Yer de çok güzel.
Evet, çok güzeldir yöremiz. Gelen giden çok beğenir. Oksijeni bol, temiz hava. Yani güzel. Gelen çok beğeniyor, memnun kalıyor. İnşallah sizler de memnun kalırsınız.
Çok güzelmiş. Ellerinize sağlık. Çok güzel.
Uzun bir gündü ama yetmedi. Bir de güneyine gitmek lazım. Siz söyleyeceksiniz, ben gideceğim. Ve ümit ederim ki insan hırsına, para gücüne yenik düşmemiş güzellikteki Kaz Dağları'nda yıllar yılı gönlümce yürüyeceğim.
Ne geziydi ama. Hem çok yorgunum hem çok mutluyum. Beni buraya gönderdiğiniz için teşekkür ederim. Günün sözü, Kaz Dağları'na mutlaka gelin. Haftaya ümit ediyorum ki kolay bir yere gönderirsiniz beni. E-mail adresimi biliyorsunuz. 50 yer, ister yazıyla ister rakamla 50 yer @cnnturk.com.tr. Haftaya bu saatte tekrar burada görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.